Evet hocam.
Hocam vitamin eksikliği çok sık karşılaştığımız bir şey mi?
Çok sık karşılaşıyoruz. Günlük poliklinik yaşantısında da yani gelen hastaların büyük bir kısmı vitamin eksikliği bulgu ve semptomlarıyla geliyorlar. Ee,
Ne diyorlar? Bende bir vitamin eksik mi acaba ama yoksa bir takım hastalıkları e, araştırırken siz mi buluyorsunuz?
e, vitamin eksikliğe gelmiyorlar. İşte hocam ben çok halsizim, yorgunum, dikkatimi toparlayamıyorum, akşam eve gidiyorum erkenden uyuyorum, her şeyi unutuyorum diye geliyorlar. Bunları araştırırken rutin tetkiklerinde çoğunlukla vitamin eksikliklerini saptıyoruz.
Çok sayıda vitamin var.
Evet.
Çok fazla vitaminler var. Ama bunlardan bazıları herhalde bizim için çok çok daha önemli.
Evet.
Hangileridir hocam?
Ee, dediğiniz gibi gerçekten çok fazla vitamin eksikliği var ve hani bunları uzun konuşmak o kadar uzun zaman alır ki ben sadece hani belli başlı iki vitaminden bahsedeceğim bugün sadece.
Evet.
B vitamini ve D vitamininden bahsetmek istiyorum. B on iki vitamini ve D vitamini eksikliğinden. Çünkü ikisi de vücudumuz için çok önemli. İkisinin eksikliğinde de çok ciddi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Bu yüzden ben bugün temel olarak o ikisinden bahsedeceğim.
Peki B on iki e, vitamini B vitaminleri içerisinde en sondaki midir? Yani B bir, B iki, B üç, B dört, B beş, <laughs> B altı, B yedi, on ikiye kadar giden bir seri midir bunlar?
Evet. Ya evet, belli türleri var ama biz B on iki vitamin eksikliğine bağlı çok ciddi bulgular, çok ciddi sorunlar yaşadığımız için temelde poliklinikte bunlara bakıyoruz zaten. Günlük pratikte de evet, en önemlisi ona bakıyoruz.
En, en önemlisi, en ağırlıklı olanına bakıyoruz. Peki B on iki bizim için niye önemli hocam?
Evet, evet buna bakıyoruz. Bizim için B on iki vitamini çok önemli. Çünkü B on iki vitaminin vücutta çok önemli fonksiyonları var vücudumuzda. Öncelikle B on iki vitamini demirle beraber, folik asitle beraber kan yapımında rol alıyor. B on iki vitamini eksikliğine bağlı kansızlık görülüyor. Buna bağlı çok ciddi sorunlar görüyoruz. Sadece kan yapımında değil, birçok farklı fonksiyonu var, önemli fonksiyonu var vücudumuz için. Bunun dışında e, sinir sisteminin gelişimi ve fonksiyonu için de çok önemli. Vücudumuzda asetilkolin denilen sinir hücreleri arasında iletişimi sağlayan nörotransmitterler, yani ileticiler var.
Evet.
Bunların yapımında rol alıyor B on iki vitamini. Bunun dışında e, sinir uçları kılıfının oluşumunda, sinir uçlarını çevreleyen kılıfların oluşumunda rol alıyor.
Bir nevi yapı taşlarımızı oluşturmada görev yapıyor.
Aynen, aynen. Zaten vücudumuzun yapı taşı D N A'nın e, yapısında, onun oluşmasında rol alıyor. En önemlisi bu zaten. Bunların eksikliğine bağlı işte çok ciddi sorunlar görüyoruz.
Peki eksikliğinde neler oluyor?
Eksikliğinde, şimdi dediğim gibi kan hücrelerinin oluşumunda etkili olduğu için eksikliğinde öncelikle kansızlık oluyor.
Yani halsizlik hissediyoruz.
Halsizlik, yorgunluk, <laughs> evet, e, hasta bize bu bulgularla geliyor.
Halsizlik geliyor. Türk hanımlarının çok büyük bir kısmında e, kansızlık sorunu vardır.
Kesinlikle.
Çok ciddi bir genetik altyapı gibi neredeyse söylenecek düzeydedir herhalde.
Evet. Evet, çok ciddi gerçekten.
Evet, evet hocam.
E, kansızlık çok sık görüyoruz. Buna bağlı halsizlik, çarp-, çarpıntı, yorgunluk, işte günlük fonksiyonlarının yerine getirememe. Bunun dışında dediğim gibi sinir sisteminde de etkili olduğu için buna bağlı, bunun eksikliğine bağlı konsantrasyon güçlüğü, unutkanlık, depresyona kadar varan e, duygu durum değişiklikleri görebiliyoruz.
Dediğim gibi sinir uçlarında da görevliydi. Bunun eksikliğinde de işte ellerde, ayaklarda uyuşma, karıncalanma görebiliyoruz. Uzun süren kramplar, halsizlik, yorgunluk, kabız.
Peki saç dökülmesi vesaire buna bağlı olabiliyor mu hocam?
Saç dökülmesi, tabii tabii saç dökülmesi. Çünkü saç gelişimde de çok önemli B vitamini.
Hı hı.
Saç dökülmesi görebiliyoruz. Tırnak uçlarında kırılma görebiliyoruz. Ciltte kendi kendine oluşan morarmalar görebiliyoruz. Bunlar hep B vitamini eksikliğine bağlı.
Peki bunların miktarı, yani e, saçlarında dökülme izleyen, şu anda bizi izleyen, ekranları başındaki izleyenlerimiz, ya benim tırnaklarımda da dökülmeler var, ya saçlarım da dökülüyor, aman ben B on iki eksikliğim var diye, diyebilir mi?
Tabii.
Ya miktarı önemli mi bunun?
E, miktarı önemli tabii. E, mesela
Mesela şöyle, e, tırnağında dökülmeler var, saçlarında da dökülmeler var. Yer yer bir halsizlik, arada bir gün içerisinde doğan halsizlikler var. Bütün bunların hepsi birleştiğinde mi bir B on iki eksikliğinden şüphelenelim?
bu aslında sadece B on iki vitamin eksikliğine bağlı olmayabilir. Yani hasta bu şikayetlerle bize geldiğinde rutin kan tetkiklerine bakıyoruz. Diğer vitaminlere, diğer minerallere de bakıyoruz. Ama genelde B on iki vitamini biz bu hastalarda eksik buluyoruz. Ve eksik bulunca da genelde tedaviye başlıyoruz hemen hastalarda ve hızlı dramatik bir yanıt da alıyoruz tedavi sonucunda.
Genellikle evet. Neler yapıyoruz B on iki eksikliğinde?
E, B on iki eksikliğinin önce bir nedeni bulmamız lazım. Çünkü birçok nedeni var B on iki eksikliğinin. B on iki eksikliği ağız, bizim vücudumuzda sentezlenemeyen bir vitamin. Biz vücuttan sentezleyemiyoruz. O yüzden dışarıdan hazır gıdalar yoluyla almak zorundayız B on iki vitamini. Özellikle de hayvansal gıdalarda bol miktarda bulunuyor B on iki vitamini. E, hayvansal gıdalarla alım önemli olduğu için sıkı vejetaryenler, yani vegan beslenenler, vegan, vegan beslenenlerde biz B on iki vitamini eksikliğini çok sık görüyoruz.
Veganlar, evet. Hayvansal gıdalardan kastımız et, yumurta.
Sadece et, et değil, işte et, süt, yumurta dediğiniz gibi hayvansal gıdaların genel olarak hepsinde bol miktarda B vitamini, B on iki vitamini bulunmakta.
Evet. Şahlacığım, e, Anadolu'da bir şey vardır, tabir vardır. Kansızlık, e, rahatsızlığı çeken kimselere dalak yedirmek e, isterler. <laughs> Karaciğer e, yedirilmesi isterler, sakatat yedirilmesi isterler. Bununla gerçekten bir bağlantısı var mı?
Evet. Bağlantısı var, evet. Yani onlar zaten hayvansal ürünler bildiğimiz gibi ve bol miktarda B vitamini, demir de içeriyor.
E, hocama çok teşekkür ediyorum. Buradan ekranlarımız aracılığıyla e, özellikle Türk hanımlarının ciğer yemesinde bir e, önem olduğunu e, altını çiziyorum. Sevgili eşime de buradan ciğer yemesini <laughs> tavsiye ediyorum kendisine.
<laughs> Tüketmiyor mu Kamer hocam?
Tüketmiyor. E, ben ciğer sever, ben güneyliyim efendim. Bizim e, yöresel lezzetlerimizdendir. E, ciğer yiyeceğini düşünüyordum ama e, yemediğini sonradan fark ettim.
Peki hocam şunu merak ediyorum. Şimdi gıdalardan biz B on iki vitaminini alabiliyoruz anladığım kadarıyla. Peki ciddi B on iki eksikliğinde e, sadece gıdalardan bu vitamini alıyor olmak e, yeterli oluyor mu?
Yeterli değil. Yeterli değil. Şimdi evet, yani hiç bizim sindirim sistemimizde, emilim sistemimizde hiçbir sorun yoksa evet gıdalarla alım yeterli olur. Ama bazen hani bu B on iki vitamin eksikliği sadece gıdalarla alımın eksikliğine bağlı olmuyor.
Hı hı.
Atıyorum hastanın mide hasta problemi vardır, bağırsak problemi vardır, bazı hastalıkları vardır. Bunlar da emilemediği dönemde de yani B on iki vitamini bağırsaktan emilemediğinde de biz ciddi eksiklik görüyoruz.
Emilim bozukluklarında da görülebilen bir rahatsızlık.
Emilim bozukluğu olduğunda. Çünkü B vitamini ağızdan alındıktan sonra ince bağırsaklardan emiliyor. İnce bağırsaktan da emilmesi için mideden intrinsik faktör denilen bir maddenin salgılanması gerekiyor.
Hı hı.
Bu yüzden işte ülser, gastrit gibi mide rahatsızlıklarında, bazı kullanılan işte ülser ilaçlarında, geçirilen mide bağırsak cerrahilerinde, işte Crohn gibi inflamatuar bağırsak hastalıklarında e, biz B on iki vitamin eksikliğini görüyoruz. Aşırı alkol tüketenlerde, yine çok yaşlarda B on iki vitamini bağırsaklardan emilimi azaldığı için biz ciddi derecede emil, e, B on iki vitamini eksikliği görüyoruz. Bu durumlarda da ağızla verilen B on iki vitamini e, yeterli olmuyor. Bu yüzden hastaya biz e, ağızdan yanına enjeksiyon, yani iğne şeklinde B on iki vitamini vermek zorundayız.
Hı hı. Peki çocuklarda da bu eksikliği gözlemliyor musunuz? Küçük yaşlı çocuklarda.
E, çocuklarda da evet sık görülüyor, çok sık görülüyor.
Yine tedavi aynı şekilde yetişkinlerle aynı şekilde mi devam ediyor yoksa?
Dışarı, dışarılardan dışarıdan takviyeyle yapılabilecektir mutlaka ama beslenme burada çok e, ciddi miktarda öne çıkıyordur.
Çocuklara girmesek. <laughs> Evet, dışarıdan. Evet, evet.
Peki e, enjeksiyon yoluyla e, bu ilaçlar veriliyor. Verilir verilmez düzelme başlıyor mu?
Ee, çok ciddi düşüklük ol-, olduğunda biz dramatik yanıtlar görüyoruz. Çünkü ilk başta tedaviye böyle günlük tedavi şeklinde başlıyoruz. Depoları doldurana kadar ilk bir hafta, beş gün hastalara günlük enjeksiyon yaptırmasını öneriyoruz. Sonra biraz daha arayı açıp haftada bir yaptırmasını öneriyoruz bir ay so-, süreyle.
Hı hı.
Sonrasında da ayda bir enjeksiyonlar öneriyoruz. iki üç ayda bir kontrollerine bakıyoruz. B vitamini vücutta iki yıl kadar depol-, depolanabiliyor ama biz dışarıdan takviye vermezsek bu depolar tekrar boşalıp tekrar hani hasta semptom ve bulgularla bize başvurabiliyor. Ee, ek olarak da B vitamini eksikliğine bakarken mutlaka folat eksikliğine de bakmak gerekiyor. Çünkü ikisinin sıklık, e, ikisinin eksikliği beraber görülebiliyor ve ikisi beraber çalışıyor vücutta. Yani birbirleriyle beraber iş yapıyorlar. O yüzden mutlaka B on iki eksikliği olanlarda folik asit eksikliğine de bakıp o da eksikse beraber takviye etmek gerekiyor.
Yok.
İkisini de aynı anda kullanması gerekiyor.
Evet. Peki bütün bunların dışında e, D vitaminimiz de e, çok önemli bir yer tutuyor.
Evet.
D vitamini gerçekten e, eksikliğinde bir bulgu olarak karşımıza e, ne olarak çıkıyor hocam?
Ya D vitamini öncelikle çok önemli. Gerçekten son yıllarda D vitamini ile ilgili yapılan çok fazla çalışma var. Ve gerçekten bizim tahminimizin dışında çok çok fazla önemi olduğunu görüyoruz bu çalışmalarda. D vitamini bizim için çok önemli. Çünkü D vitamini kemik ve kas gücümüzü sağlıyor bizim.
Hı hı.
Eksikliğinde çok ciddi işte kemik ağrıları, kas ağrıları, kas krampları, güçsüzlük görebiliyoruz. D vitamini temel olarak e, güneşle alınabiliyor. Yani bu çok önemli. Oral hani beslenme yoluyla da alınabilir ama biz temel olarak güneşle, yani güneşe yeteri kadar maruz kalırsak D vitamini vücudumuz sentezliyor. Bunun için de hani günde en az iki haftada en az iki üç gün, beş on beş dakika güneşe doğrudan temas etmemiz lazım. Avuç içi ve yüz hani çıplak,
Hı.
Yeterli miktarlarda.
evet yeterli.
Şuralar.
Güzel.
beş on beş dakika güneşi görsün ama arada bir perde ya da cam vesaire olmasın. Direkt güneşe çıplak temasla beraber vücudumuz yeteri kadar D vitamini sentezleyebilir.
Güneş koruyucuları bu noktada engel sağlıyor mu peki?
Engel sağladığını gösteren çalışmalar var ama çok bir netlik de yok o konuda açıkçası.
Çok enteresan değil mi hocam?
Yani çok
Mesela e, siz e, medikal estetik alanı ile ilgili konuştuğumuzda, dermatologlarımızla konuştuğumuzda güneşin cildimize ciddi zararları olduğu noktasında e, bilgi veriyorlar ki güneşin gerçekten zararları var ama Biraz da güneşe de ihtiyacımız var değil mi?
Evet. İhtiyaç var.
Evet.
E, zaten şöyle bir durum var. E, güneşten çıkıp dünyamıza e, gelen e, dalga boyları elli küsür, elli elli iki tane ayrı dalga boyu varmış. Biz bunun yüzde ellisini, yani neredeyse yirmi yirmi beşini gözümüz görebiliyor, diğerlerini göremiyormuşuz. Zaten gözümüzün görüp de e, cildimize temas edip bize rahatsızlık, ciltte leke yapabilecek olan dalga boylarını kapatmak için güneş koruyucularını kullanıyoruz. Biliyorsunuz güneş koruyucularında otuz koruma faktörü, kırk koruma faktörü, en fazla elliye kadar çıkan, yani bütün dalga boylarını kapatan bir koruma faktörü olması yeterli. Hani e, yazar yüz koruma faktörü, yüz elli ama o kadar dalga boyu yok. <laughs> Yani aslında e, ortalama otuzdan sonrasının da e, minimum otuz kullanılması gerekliliği ön plana çıkıyor.
otuzdan sonrası zaten.
Güneş koruyucusunun varlığı e, cildi koruyor ama D vitamini sentezleyen dalga boylarının
Hı hı.
Etkilemiyor.
girmesiyle ilgili çok da bir etkisi yok. Evet hocam, peki.
Bir de dediğim gibi sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
Buyurun.
Yani hani e, uzun süre güneşte kalmaya gerek yok. Hani bu sefer de gerçekten güneşin zararlı ışınlarına maruz kalırız. beş on beş dakika yeter.
Hı hı.
Çok güzel.
Böyle hani saatlerce değil de güneş altında kısa bir süre.
Ne sıklıkta D vitamini eksikliği hastalarınız ne sıklıkta?
Çok sık. <laughs> Çok sık görüyoruz. Yani e, her on hastadan dokuzunda D vitamini eksikliği var. E, çok çok sık.
Aa, müthiş.
on hastadan dokuzunda.
Ya bizlerde
Dokuzunda.
Ya hepimizde vitamin, D vitamini eksikliği var diyebiliriz.
evet, biz evet. Muhtemelen çünkü hepimiz yani çoğumuz kapalı ortamda çalışıyoruz. Muhtemelen baktırdığımızda çoğumuzun düşük gelecek.
Evet.
Hmm. O zaman daha sık e, dışarı çıkmamız lazım.
Aynen, evet.
E, güneşi görmemiz lazım.
<laughs> Evet.
Havaların da bugünlerde artık yavaş yavaş ısındığı şu günlerde
Evet.
Evet.
güneşin de yüzünü artık görüyoruz.
Evet.
D vitamini.
Sabahleyin zor geldim vallahi çekime. O kadar güzel bir sabah güneşi vardı ki Ankara'da.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Neler yapıyoruz hocam? D vitamini eksikliğinde ne, te, ne tür bir tedavi uyguluyoruz?
E, D vitamini eksikliğinde öncelikle hastaya korunmayı anlatmalıyız. Yani hani D vitamini gerçekten hani dışarıdan bir ilaç almamıza gerek yok. Öz, yani tamam ek gıda takviyeleri var ama güneş ışığı yeterli bizim has-, bizim için. Yani hastalara e, güneş, e, D vitamini güneş tarafından, cildimiz güneş ışığı sayesinde cildimizde sentezlendiğini anlatıp yeteri güneş maruziyetine, e, kal, güneş güneş etkisi.
Etkisini çok da görmek görmeden e, devam edebiliyoruz.
Evet. <laughs> Devam etmemiz.
Bir ilaç tedavisi var mı peki?
İlaç tedavisi var, evet. Ee, hem oral yani ağızdan alınan takviyeler var, hem ağızdan alınan tabletler, hem de damlalar var, hem de enjeksiyonlar yani iğne şeklinde tedavileri vere-, verebiliyoruz.
Hmm.
İğne tedavileri e, aylık dozlarda oluyor. Damla tedavileri de günlük, haftalık, aylık dozlarda hastanın eksiklik derecesine göre değişiyor. Ona göre belirliyoruz.
Aslında geleneksel bir kahvaltıyla güne başlanılsa.
Öyle mi dersiniz?
Evet, yani e, içerisinde B on ikinin var olduğu güzel bir e, etli kıymalı e, bir e, kahvaltı da e, günün e, başlangıcında yerini alsa.
Evet. Evet.
Yine hayvansal ürünlerinden kaymaklarla, yumurtalarla giden bir takviyeler tercihen ona göre yapılsa, sonrasında D vitamininin e, içerdiği ürünler girse aslında günün başlangıcında sağlığı koruyarak güne başlamış oluyorsunuz.
Hı hı.
Evet. <laughs>
Aynen öyle. Günün en önemli öğünlerinden birisi kahvaltı. Şimdi bir şey mi söyleyecektiniz hocam?
Evet, yani çok önemli D vitamini.
Buyurun.
Gerçekten en son yapılan çalışmalarda D vitaminin eksikliğinin bazı kanserlerle ilişkili olduğu bile gösterilmiş yani hani.
Hmm.
Çünkü eksikliğinde böyle hani yaşlılarda düşme riskleri artıyor. E, kemik kırıkları riski artıyor.
Evet.
Bunlar da gerçekten insanın hayat fonksiyonu, yaşam kalitesini etkileyen nedenler. Bu yüzden hani eksikliğini saptamak ve tedavi etmek kolay ve eksikliğini önlemek de çok kolay. Bu yüzden hani dediğiniz gibi hem diyetsel anlamda hem de diğer önerilerle bunları önlemek çok
Beslenmeyle, evet.
Peki diyelim ki kişi e, tüm bu belirtileri yaşamasına rağmen bu belirtilerle yaşamaya alıştı, işte halsizlik vesaire.
önemli.
E, gidebileceği en son nokta ne olur? Yani bu vitamin eksikliğiyle ilgili e, ne gibi sorunlar yaşamaya başlar?
Yani e, gerçekten bazen günlük yaşamda polikliniğimize de geliyor. Günlük yaşamını idame ettiremeyecek kadar ciddi e, vitamin eksikliği yaşayan hastalar oluyor. Hani geldiğinde mesela hani gençler bir şekilde bunu fark edip gelebiliyor, hastaneye gelebiliyorlar, bize başvurabiliyorlar ama özellikle yaşlı hastalar bazen böyle hani artık yataktan kalkamaz hale geliyorlar. Yakınları getiriyor ki hani hocam bir şey mi oldu? Yataktan kalkmıyor, uyanmıyor, bir şey mi var, ciddi bir hastalığı mı var diye geliyor bazen. Hani taramalarını yaptığımızda bazen bu vitaminler çok ciddi oranda düşük e, saptanıyor. Ve hani vitamin takviyesiyle beraber de gerçekten dramatik yanıt görüyoruz. Yani hızlıca iyileşen, hızlıca böyle hani günlük yaşamına dönen hastaları çok sık görüyoruz. Bu yüzden çok önemli bunların eksiklikleri.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel bir şey. Evet.
Zaman zaman bana şöyle bir şey oluyor hocam. Ee, mesela uyuyorum normal, evet altı saat uyuyorum, yedi saat uyuyorum ama uyandığımda yine bir uykusuzluk. Böyle hani sanki hiç uyumamışım gibi yorgunluk vesaire.
Evet.
Bu da vitamin eksikliğinden kaynaklanan bir durum olabilir mi?
Olabilir, olabilir. Yani tabii altta yatan başka nedenler de olabilir ama vitaminlere mutlaka bakmak lazım.
Sadece kan tetkiğiyle mi yapılıyor bu tarama?
Kan tetkikleriyle bakıyoruz, evet. Aç karnına verilen bir kan tetkikiyle bunları saptıyoruz.
Şu anda bizi izleyen sevgili izleyenlerimize böyle bir e, durumları yaşamamaları için ne sıklıkta bir kan tahlilleri yaptırmasını önerirsiniz?
Ee, öncelikle hani bu anlattığım benzer şikayetleri varsa mutlaka bir doktora başvursunlar, mutlaka bir vitamin değerlerine baktırsınlar. Ee, hani eğer eksiklik saptanıp tedavi başlandıysa mutlaka üç altı ayda bir, yani en geç altı ayda bir bu değerlerine tekrar baktırsınlar. Rutin periyodik tetkiklerini yaptırsınlar. Ee, bir de yani bu tedaviler hani bir ay kullanıp bırakılacak tedaviler değil.
Hı hı.
Değildir, doğru.
Hani bir ay bıraktım kendimi hissediyorum deyip ilacı bırakırlarsa tekrar bu şikayetleri olacak. iki ay sonra, üç ay sonra tekrar bize gelecekler ve geliyorlar da. Yani tedavi yarım bırakılmamalı. Bazen B on iki vitamin eksikliği de, yani emilim bozukluğuna bağlı B on iki vitamin eksikliği varsa tedavi ömür boyu bile devam edebiliyor. Bu yüzden sık aralıklarla baktırmak gerekiyor bunlara.
Peki
Sıklıktan kastımız üç ay, altı ay, üç altı ay, evet.
üç altı ay aralığında baktırmak gerekiyor, evet.
baktırmak lazım. E bir de şöyle bir durum da söz konusu olabiliyor. Şimdi ekran başında izleyen izleyicilerimiz diyebilir ki hocam ne kadar güzel anlattı. Evet, B on iki ve işte e, D vitamini çok önemliymiş deyip hemen gidip işte B on iki vitamini alıp D vitamini alıp tüketmek, ezbere aslında vitaminleri tüketmek, kullanmak ne kadar doğru?
D vitamini.
Hiç doğru değil. <laughs> Kesinlikle doğru değil. Biz bazen hani tamam eksikliklerinden bahsettik, tedavilerinden bahsettik, hani vücutta belli bir seviyenin üzerinde olmasından bahsettik ama bunların vücudumuza çok fazla olmasını da istemiyoruz biz.
Hı hı.
Mesela çok fazla ben gördüm poliklinikte de yani D vitamini çok fazla tüketip ki de, e, ona bağlı vücutta kalsiyum seviyesi yükselen, buna bağlı kalsiyum yükselmesine bağlı vücutta semptomları, bulguları olan hastalar geldi.
Hı.
Kesinlikle hani ezbere ilaç kullanmasınlar. Kesinlikle bir doktor tavsiyesinde kullansınlar.
Vitamin canım ne olacak?
Değil.
Kullanalım diyorlar
Tabii, tabii.
Değil, değil.
çünkü.
Hani e, doktorların önerisi olmadan kesinlikle kullanmasınlar. Beklenmeyen yan etkiler olabilir.
Biz gene iyiyiz bu konuda. Ee, birçok Avrupa ülkesinde, özellikle Amerika'da ben ziyaretim sırasında gördüğüm bir, e, bir vaka var, bir durum var. Şöyle ki bizde nasıl eczaneler veya kozmetik e, ürün satan dükkanlar var ise sırf vitamin satan e, storelar, yani yerler var. Ve de burada insan gerçekten inanamıyor. İçeriye girdiğiniz zaman çok güzel bir pazarlama diyeceğim ama yani yanlış da belki olabilir. Çok güzel bir sunumlarla hangi vitaminin, evet tanıtım gibi, hangi vitaminin ne işe yaradığını, eksikliğinde neler olduğunu, bunlarla e, kullanıldığı takdirde ne gibi güzel sonuçlar olacağını anlatan çok şık beyaz giyili, beyaz önlüklü e, kimseler var.
Tanıtım.
Sorduğumuzda doktor musunuz? Değil. Sadece satış e, üzerine e, bir çalışma yapan kimseler. Ee, içeriye baktığınız zaman devasa çok renkli kutularda e, cezbedici de bir e, ambalaj ve sunum içerisinde gidiliyor.
Cezbediyor değil mi hocam?
Aslında hepsi gelecekte başka hastalıkların da habercisi.
Evet.
Yani sadece o dönemsel evet bir vitamin alınmalı ancak e, fazlası da herhalde zararlı olsa gerek.
Kesinlikle, kesinlikle zararlı.
Böyle fazlalıklarla karşılaştığınız e, hastalara e, ne yapıyorsunuz? Yani bir özel bir tedavi uygulanıyor mu?
Ya o fazlalıkla karşılaştığımız anda hala o vitaminleri kullanıyorsa kesinlikle kesiyoruz öncelikle, evet.
Hemen kesiyoruz.
Yani dediğim gibi hani
Ya da beslenme şeklinden dolayı da fazlalık olabiliyor. Mesela çok fazla et tüketiyordur. B on iki yüksek çıkıyordur kadında.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Yani o zaman hani hem bir besinsel anlamda bir hastaları gözden geçiriyoruz. Hani alması gereken gıdaları konuşuyoruz. Hem ilaçlarını kesiyoruz. Ee, takip ediyoruz. Yani bazen gerçekten hani servise yatırıp takip etmemiz gereken hastalar bile oldu. D vitaminini çok fazla kullanıp serum kalsiyumunu yükseltip yatırıp takip ettiğimiz
O derece ciddi.
Evet.
hastalar bile oldu.
E zaten vitamin çağında yaşıyoruz.
<laughs>
Ee, örneğin bütün bunlar içerisinde yine B on iki e, bahsinden geçerken folik asitten bahsettik. E, gebelik süreci içerisinde öncelikli olarak takviye edilen, öncelikli olarak e, üzerine bir depoların doldurulması için düzenlenen ilaçlardan birisidir e, folik asit. Ben B on ikiye ve B on ikinin e, sakatatlarda, ciğerde varlığının altını bir kez daha çizmek istiyorum.
Evet.
Geleneksel Türk mutfağında aslında D vitamini, B on iki, folik asiti geleneksel gıdalarımız, sofra adabımızla e, bu eksikliği hissetmeden e, bir ömür geçirebiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Belki de biraz önce örnek verdiniz ya hocam Amerika'dan.
Evet.
Aramızdaki en büyük fark da bu. Biz halen şükürler olsun ki geleneksel e, yeme içme kültürümüzü devam ettiriyoruz.
Yaşantımızı, evet.
Bu da çok önemli bir şey.
Evet.
Bu çok anlamlı çünkü e, küçücük bir e, kutu içerisinde getirilen e, fast foodlarla beslenildiğinde
Evet, aynen. Zarar, zararlı.
Evet.
bakıyorsunuz geniş bir sofra e, düzeni içerisinde aslında birçoğu probiyotik olan, bağırsaklarımızın faydalı bakterilerini de e, besleyen, destekleyen, vitamin eksikliğine yol açacak e, kapıların hepsini kapatan e, bir beslenme düzeni geleneksel Türk mutfağı, geleneksel Türk gıdaları aslında.
Evet. Kapatan.
Hı hı.
Evet.
Şimdi e, hocamla vitamin eksikliklerini konuşuyoruz. Vitaminin aslında hayatımızda ve sağlığımızdaki rolünü konuşuyoruz. Televizyonlarını yeni açmış izleyicilerimiz olabilir. Bir kez daha günaydın diyelim efendim ekranları başında izleyen tüm izleyicilerimize e, iyi bir hafta geçirmenizi temenni ediyoruz. Şimdi B on iki ve D vitamini. Şöyle bir tekrar özet, özetleyecek olursak hocam, B on iki vitamini neden önemlidir, niçin önemlidir? Ekranlarını yeni açmış izleyicilerimiz için bir kez daha altını çizelim.
B on iki vitamini çok önemli gerçekten vücudumuz için. Hem kan hücrelerinin oluşumunda hem sinir sisteminin düzenli, yani aksamadan fonksiyon göstermesinde çok önemli. Vücudumuzun yapı taşı D N A'nın yapısına katıldığı için çok önemli. Eksikliğinde kansızlık, bazı nörolojik disfonksiyonlar, e, nörolojik bozukluklar meydana getirdiği için çok önemli. Çünkü eksikliğinde kansızlık, buna bağlı halsizlik, yorgunluk, nörolojik sistemde yani sinir sistemindeki bozukluklara bağlı unutkanlık, konsantrasyon güçlüğü, depresyona kadar, e, varan bozukluklar görüldüğü için çok önemli. Ve tedavisi de kolay olduğu için hani, e, saptayıp tedavi etmek de çok önemli.
Hı hı. Unutkanlık özellikle e, günümüzde çok önemli.
<laughs> Unutkanlık, evet.
Yani düşünsenize, çalışıyorsunuz, günlük yaşantı içerisindesiniz.
Evet. Evet.
En basitinden kapıyı çekip anahtarı bile unutsanız çok büyük bir gün içerisinde bir e, kaos yaşanır.
Evet. Evet. Evet.
Bir kriz yaşanıyor.
Evet.
Aynen, aynen. Dolayısıyla unutkanlık için de B on iki çok önemli diyorsunuz.
Çok önemli. Zaten artık böyle o, o bilgi düzeyi halk arasında da oluşmuş. Ee, hastalar hocam unutuyorum B on iki vitaminim mi eksik acaba diye geliyorlar. Gerçekten hani o B on iki vitaminin unutkanlık yaptığını biliyoruz artık. O yüzden hani mutlaka baktırmak gerekiyor yani böyle şikayetlerimiz varsa.
Peki D vitamini için yine şöyle bir özetleyici e, konuşacak olursak.
Tabii. Hı. D vitamini de, e, önemli. Hem güneş ışığından sentezleniyor. Yani hem böyle vücudun için sentezlenmesi kolay. Onun dışında hani kemiklerin güçlü kalmasını sağlamak için, kireçlenmeyi önlemek için, e, kas güçsüzlüğünü ön-, önlemek için çok önemli.
Hı hı.
Yani D vitamininin sadece bunların dışında o kadar çok hani, e, O kad-, vücudumuz için o kadar çok farklı önemleri gösterilmiş ki tansiyondan koruduğu gösterilmiş, kalp damar sistemi için koruyucu olduğu gösterilmiş, dediğim gibi bazı kanser türlerine karşı koruyucu olduğu gösterilmiş.
Hmm.
Bu yüzden vücudumuz için çok önemli gerçekten.
Müthiş.
Ee, ve bu şey...
Ve devam eden tedavilerde de aslında vitamin eksikliği o tedavinin olumlu ya da olumsuz yönde ilerlemesini de bir şekilde destekliyordur, öyle değil mi hocam?
Evet. Evet. Evet, evet öyle.
Peki bu vitaminler içeren e, hayvansal gıdaları almamız gereken meyveler var mı? Yani örneğin e, etle birlikte yeşillik yiyelim. Onun yanında bir de portakal, C vitamini yiyelim, var mı?
Tabii, e, yeşillikte mesela maydanozda, yeşil biberde, portakalda çok fazla miktarda C vitamini vardır. C vitamini özellikle vücudumuzdan demirin emilimi için de gerekli. O yüzden hani ben bir polikliniğimize gelip demir eksikliği olan hastalara mutlaka bunları da beraber tüketmesini öneriyorum. Emilimi kolaylaştırdığı için. Gıdalardan, e, B vitamini evet hayvansal gıdalarda var. D vitamininden konuşacak olursak yine sütte, somon balığında, ciğerde, e, bunlar da bol miktarda bulunuyor.
Hı hı. Evet. Belki de e, bu sohbetimizde altını e, önemli çizmemiz gereken konulardan birisi bu vitaminlerin ezbere alınmaması, öyle değil mi hocam?
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Yani işte anneme iyi geldi, kız
Evet, evet.
Kesinlikle.
kardeşimde çok faydasını gördük, saç dökülmesi durdu, işte vitamin eksikliği azaldı, ben de kullanayım diye bir durum yokmuş, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Ezbere almıyoruz.
E tabii yani e, benim gözlüğüm sana uyar nasıl demiyor isek benim vitaminim de sana uyar demememiz lazım.
<laughs> Evet. Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Aynen öyle. Çok çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bizimle birlikte olduğunuz için çok önemli konular efendim paylaştık sizinle.
Ben teşekkür ederim.
Besle, beslenmemize dikkat edeceğiz ama uzmana da görünmeyi de ihmal etmeyeceğiz. Kendi kendimizin doktoru olmayacağız. Her şeyin azı karar, çoğu zarar
Çoğu zarar.
Evet.
diyoruz ve hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İç Hastalıkları Uzmanı Doktor Burcu Kızılarslanoğlu bizimle birlikteydi.